Geçmişte yaptığım kanyon geçişlerinde beni rahatsız eden bir şey vardı. Yaklaşık 3 sene önce rahatsızlık veren bu durumun kronikleşen bir sorun olduğunu fark ettim. Bu sorun şuydu. Ekip olarak kanyon içinde çok hantaldık. Bu hantallığın sebepleri istasyon kurulumundan, istasyonun toplanmasından, kanyon içindeki ilerlemeden yani badi sisteminden ve taşıdığımız kişisel malzemelerden kaynaklanıyordu. Tespit ettiğim sorunlara bir çözüm aradım. Yaklaşık bir sene boyunca yurt içi ve yurt dışındaki kanyon sporu ile ilgili videoları izledim. Tabiri caizse kendimi deli ettim. Ama yılmadım. Tüm sorunların ortak bir çözüm noktasını buldum. Çanta. Bu çantaya ben kanyonların en akıllı çantası diyorum. Mükemmel su tahliyesi olan, su geçirmez kova için özel bir kısma sahip yüzebilen akıllı kanyon çantası. Su geçirmez kova ile ilgili olarak ilerleyen zamanda bir video çekeceğim. Çünkü kanyon içinde hızlanmanın önemli bir parçası. Akıllı çantaya dönecek olursak, inanması güç ama bu çantadan önce yaptığımız kanyon geçişlerinde kullandığımız çantalar 75 litre ile 110 litre arasında değişiyordu ve bazen yetmiyordu. Bu çanta ise sadece 35 litre. Çantayı uzun süre kullandıktan sonra edindiğim tecrübelerime gelecek olursam, plastik ağ ve delikler su tahliyesini çok rahat sağlıyor. Su geçirmez kovanın yeri için çok güzel bir sistem düşünülmüş. Fermuar sistemi yapılmış, oldukça kullanışlı. Dilediğinizde fermuarı kapatıp kovasız olarak çantayı kullanabilme imkanı sunuyor. Buraya en uygun 3.6, 6 ve 6.4 litrelik su geçirmez kovalardır. Ben 6 litrelik kullanıyorum. Size de 6 litrelik su geçirmez kovayı tavsiye edebilirim. Çantanın kapağı şeffaf olması güzel bir ayrıntı. İçine koyduklarınızı görebiliyorsunuz. Kapağın üzerindeki açık kısım çantayı yaklaşma boltuna takmayı kolaylaştırıyor. Çantanın içinde sırt bölümünde bir fermuar var ve buraya sırtınıza rahatsızlık vermeyecek eşyalarınızı koyabilirsiniz. Mesela su içme torbası olabilir. Göğüs ve bel tokalarını negatif inişlerde kullanabilirsiniz.
Çantanın içinde 3 tane teknik malzeme asma halkası var. Buralara ipin uçlarını bağlayabilir ve istasyon kurmak için gerekli ekspres ve sekizliği takabilirsiniz. Çantanın ağzını büzerek bir düğümle kapatabilirsiniz. Çantanın yüksekliği 65 santimdir. Çantanın ip kapasitesi ise su geçirmez kova yokken yaklaşık olarak 120 metre, 10,5 mm statik ip alabiliyor. Su geçirmez kova varken yaklaşık 100 metre, 10,5 mm statik ip alabiliyor. Çantanın ağırlığı 1100 gram. Bu çantayı kullanmaya karar verirseniz istasyon şeklinizi, badi sisteminizi ve kullandığınız kişisel malzemelerinizi güncellemeniz gerekecek. Çantayı alıp kullanmaya başladığınız zaman kanyon sporu ile ilgili aldığınız en harika karar olduğunu anlayacaksınız. Son olarak akıllı çantadan almak isteyenler yurt dışı iletişim bilgilerini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Gelecek maceralarda görüşmek üzere.